TOKİ dedim nereye giderse orası dedim ayrı bir şehir olur. Nereye yaparlarsa ben gider otururum dedim.
Her şeyimiz yerinde. Arabalar kapıya geliyor, ambulanslar kapıya geliyor. Hastamızı alıyor götürüyorlar eve kadar.
üç yıl kadar oldu buraya yazılalı. Bir yıl içerisinde de evi teslim aldık.
TOKİ'nin e, en güzel yanı kira öder gibi e, ev sahibi yapıyor.
Herkesin istediği tarzda bir ev var, çevre var. Yani sessiz sakin olan yerleri var, cıvıl cıvıl olan yerleri var. Yeşilliğe bakan tarafı var, ırmağa bakan tarafı var.
Vallahi biz TOKİ'mizden çok memnunuz. Bizim için, çocuklarımız için, özellikle çocuklar için yani. Akşama da karanlık çökeceğe kadar oynar, sabah kalkar gene gelirler.
dört yıldan beri yaşamaktayım ama hiç deprem duymadım yani. Sabah <laughs> kalkınca görüyoruz sosyal medyadan deprem olup olmadığını.
Gördüğüm yeni haberlere göre de beş yüz bin yeni sosyal konut projesi açıklanmış. Ben, e, çevremizde ve ülkemizde, şehrimizde yaşayan insanlara tavsiye ediyorum.
Devletimizden Allah razı olsun. İyi ki de TOKİ çıkmış diyoruz.